Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun mesajını okuyorum. Sevgili Gazi Osman Paşalılar, benim iyi kalpli cesur hemşerilerim, zor zamanlardan geçiyoruz. Milletin iradesi taarruz altındadır. Demokrasimiz hayatta kalma mücadelesi vermektedir. Hukuk yerle bir edilmiş, adalet can çekişmektedir. Bu en ağır şartlar altında bile hiçbirimizde bir korku, bir yılgınlık yok. Çünkü bugün yaşadıklarımızın vadesi dolmuş bir iktidarın son çırpınışları olduğunu biliyoruz. Onların millete veremeyecekleri hesapları var. Onun için korkuyorlar. Ama biz korkmuyoruz, yılmıyoruz. Çünkü haklıyız ve güçlüyüz. Değerli İstanbullular, bu cümleyi tekrar etmek istiyorum. Ekrem Başkanımız Silivri Zindanı'nda 15 metrekare bir hücrede dimdik ayakta biz korkmuyoruz diyor, yılmıyoruz diyor. Çünkü haklıyız ve güçlüyüz diyor. Silivri Zindanı'nda dimdik ayakta duruyor. Biz de buradan Silivri Zindanı'na sesleniyoruz. 15 metrekare bir zindanda hücredeki yiğide sesleniyoruz. Biz de buradayız. Gazi Osman Paşa Meydanı'ndayız. Korkmuyoruz, yılmıyoruz, sinmiyoruz diyoruz. Yılmıyoruz çünkü millete veremeyeceğimiz tek bir hesabımız bile yok. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Hakan Bahçetepe'nin de veremeyeceği tek bir hesap yok. Buradan Gazi Osman Paşa Meydanı'ndan Silivri Zindanı'na Hakan Başkan'a da hep birlikte bir selam gönderiyoruz. Avcılar Belediye Başkanımız Utku Caner Çaykara'nın da veremeyeceği tek bir hesap bile yok. Hakan ve Utku bizim bir yıldır belediye başkanlığı görevini yürüten çok değerli genç arkadaşlarımızdır. Onların olmadığı gibi 30 yıllık belediye başkanı, yerel yönetimler duayeni, Büyükçekmece Belediye Başkanımız Hasan Akgün abimizin de veremeyeceği tek bir hesap yok.
Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar'ın, Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin'in ve tutuklanmış tüm diğer belediye başkanlarımızın, belediye çalışanlarımızın da veremeyeceği tek bir hesap bile yok. Bizler millet adına karar veren, bağımsız mahkemelerde yargılanmaktan gocunmayan, çekinmeyen insanlarız. Yeter ki amaç gerçeği ortaya çıkartmak, adaleti sağlamak olsun. Ama bugün bizi bağımsız mahkemeler değil, bir avuç iktidar sahibi ve onların medyası yargılamaya kalkıyor. Biz yargılanmıyoruz. Biz peşin peşin suçlu ilan ediliyor. Sistemli iftiralara, organize yalanlara maruz kalıyoruz. Biz yargılanmıyoruz. Biz bir daha asla seçim kazanamayacak bir avuç insan önümüzdeki seçimi kazanabilsin diye rehin tutuluyoruz. Bizim tutuksuz yargılanmamıza bile cesaretleri yok. Çünkü işimizi yapmamızdan korkuyorlar. Belediyecilikte bizimle yarışamadıkları, millet bizi tercih ettiği için korkuyorlar. Bizim tutuksuz yargılanmamıza cesaretleri yok. Çünkü sokakta, çarşıda, pazarda vatandaşla iç içe olmamızdan korkuyorlar. Bütün o yalanlarına, iftiralarına, milletin gözünün içine baka baka vereceğimiz cevaplardan korkuyorlar. Korksunlar. Milli iradeyle kavgaya tutuşanlar, milletin aksi istikametinde yürüyenler elbette ki korkacaklar. Yoksulluğu, çaresizliği, umutsuzluğu bu topraklardan söküp atacağız. Adil, özgür ve müreffeh bir ülkede hep birlikte güven içerisinde yaşayacağız. Her şey çok güzel olacak. Her şey, her şey, her şey. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı.